Cappuccino assassino.
Selam arkadaşlar. Lütfen canlıyı beğenir misiniz? Biliyorum sıfır kişiyiz ama lütfen canlıma katılın ve like atın. Kanalıma da abone olursa sevinirim. Bir kişi bile yok mu ya benim canlımı izleyecek? Canlı açmıyorum. Neden canlı açmıyorum diyorsunuz. Canlı açıyorum. Girmiyorsunuz. Nasıl bir iş ama? Ben de bilmiyorum ne yapacağım. Tung tung sahur buraya gel. Tung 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 sahur.
Tung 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 sahur.
Sahur sahur din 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 dun ma din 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 dun. Liri li la ri la orkala la orkala tra la la tra la liri li la ri la. Pır pır patapim.
Bambini crostini.
Balbini crostini, balbini crostini, balbini crostini. Pır pır patapim patatapim pır pır patapim patatapim liri li la ri la orkala la orkala. Ballerina ballerina liri li la ri la.
Tung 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 sahur.
Lan bir trip bir troppa gelmez mi ya? Trip bir troppa, troppa trippa, liri li la ri la liri li liri li liri li basam açılacak, basam açılacak. Tamam o zaman, tam zaman, aha, tam zamanında. Ya ne oldu lan? Giremedi. Ne oldu? Seni bir döveyim ya aklın başına gelsin. Nerede sana? Hmm. Hmm. Neyse. Arkadaşlar lütfen canlıya katılın ve canlıya tıklayalım lütfen. Selam. Bir kişi. Canlı, arkadaşlar canlımızda bir kişi var.
Bambini Crosti.
Oley. Ebiyo. Lan o bir kişi de gitti lan. Oley. Selamun aleyküm kardeşim, nasılsın, iyi misin?
Pandaccini Bananini. Rhino Tosterini.
Arkadaşlar ben anlamıyorum ya. Başkaları Roblox canlısı açıyor, herkes canlı görüyor. Ben açıyorum bir kişi ya da hiç kimse. Kardeşim lütfen ekranı beğenir misin? Ve yorum yazar mısın? Bobrito bandito, bobrito bandito, bobrito bandito. Pipi kiwi. Boneka boneka ambalo ambalo ambalo. Şöyle bakayım çalabilir miyim?
Bambini Crosti.
Çalabilir miyim? Çal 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 çal. Çal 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 çaldım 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 çaldım.
Perochello Lemonchello.
Çaldım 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 çaldım. Koş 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 koş. Uzun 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 uzun. Koş koş. Yes arkadaşlar başardım. Şöyle Nubini pizzaleleri bir satayım. Nubini pizzalini. Sen git. Lan ekran gitti. Sen de bir git. Çaldım.
Lionel Cactus. Liri Lilla Lila. Avocadini Gufo. Brr Brr Patapim. Tim Cheese. Tim Cheese. Trulimero Trulicina.
Arkadaşlar.
Tung tung sahur aldım. Trippi troppa ver lan bana. Trippi troppa. Lan Trippi troppa nerede? Nobini pizza nereye ne yapayım ben? Lan. Triç traç. Trippi troppa. Trippi troppa lan yürü git. Yürü git. Yürü git. Yürü git. Lan lan lan. Lütfen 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 Trippi troppa. Trippi troppa. Lan yürü gidin. Yürü git. Yürü git. Yürü git. Yürü git. Trippi troppa. Trippi troppa. Trippi troppa. Trippi. Buraya gel.
Trippi Troppi.
Aldım. Hiç kimseye vermem. Lan kimin neyini çalıyor? Buraya gel. Yürü git lan. Şöyle akıllı ol lan. Trippi troppa. Arkadaşlar rabbit yapmamız için bir milyon paraya ihtiyacımız var. bir milyon para. Para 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 para. Trippi troppa troppa trippa liri li la li la orkala la orkala. Bombardilo krokodilo vaysı.
Ballerina Cappuccina.
Ballerina cappuccino. Mi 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 mi. Şu arada arkadaşlar kanalıma abone olan ve canlıma like atan insanları ve son paylaştığım videoya beğenen insanları deftere yazacağım. Şehiryak. Arkadaşım geldi oyuna. Oley. Arkadaşım arkadaşım. Neredesin? Neredesin? Arkadaşım nerede lan? Sen değilsin. Dur. Ben seni bağlayayım, sonra arkadaşımla ilgileneceğim. Kapansana aha. Arkadaşım, arkadaşım, arkadaşım. Nerede lan bu?
Ballerina Cappuccina.
Ballerina cappuccino. Liri lari lokala lokala.
Ballerina Ballerino Pinguino.
Ballerina cappuccino. Lan benim arkadaşım nerede? Arkadaşım. Lan benim arkadaşım nerede? Arkadaşım, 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 arkadaşım. Çık dışarıya oynalaşım. Arkadaşlar arkadaşım oyundan çıktı. Hayır. Arkadaşlar eğer benimle oynamak istiyorsanız Roblox ismim Alman Ali bir, iki, üç. Daha onu yazarak beni bulabilirsiniz. Alman Ali, Alman bir, iki, üç Ali. Lan kimin eşyasını nereye çok? Onun. Aha arkadaşlar yardım ettim kimese. Hangisi, hangisi bir hangisi bir insana yardım ettin. Çünkü kendimi çok
Bananita Dolfinita.
Bananita Dolfinita.
Öl. Arkadaşlar Feride abiyi etiketler misiniz bu paylaştığım videoya baksın lütfen. Ya da hiç kimseye. Lan ölsene. Lan niye ölmüyor? Lan beni dövüyor. Baba beni dövüyor. Doğası nerede lan? Görmüyorum seni. Dur dur dur. Aha vurdum. Vurdum vurdum vurdum. Öl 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 öl. Tamam. Seni sopamla döveceğim. Git. Aha. Oha lan önden arkadan vuruyor beni. Aha, bunu bir öldüreyim de ben. Lan öl. Lütfen öl. Lütfen. Şapalaklayayım mı lan seni? Şapalaklarım sana. Arkadaşlar bu arada ben Azeriyim. Yani Türkçe konuşmayı seviyorum. Ama ben Azeriyim, anladınız mı? Çünkü ben Azerbaycan'da doğdum. Anam babam benim Azeri. O yüzden güle güle. Dur dur dur. Bir rebit atayım da. Rebit. Arkadaşlar rebit attım. Rebit attım lan rebit. Arkadaşlar canıma bir kişi girsin, girmiyor mu? Neden lan bir kişi girmiyor?
Borbaloni Luli Loli.
Hiç değilse bir kişi.
Boneca Ambalabu.
Bir insan. Dünyadaki insanlardan biri girsin lan. Lan bin elli dört K, bin elli üç takipçim var. Neden hiç kimse girmiyor? Lan. Bakın arkadaşlar öyle değil mi? Olsun arkadaşlar. bin elli üç takipçin olsun.
Strawberrini Octopusini.
Ama görüyor musun? Canında bir kişi bile yok. Canlı açıyorum ve bir kişi bile canımda yok arkadaşlar. Bir kişi bile canımda yok. İnanmıyorsanız göstereyim. Dur dur. Oyundan çıkayım. Şimdi bakın. Canlıyı mı çekeyim? Okay. Bakın canlıyı çekiyorum. Arkadaşlar canımda sıfır kişi var. Neden canlıma girmiyorsunuz? <coughs> Kendi canlıma kendim girerim o zaman. Şöyle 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 YouTube prosu canlı yayında. Oh yeah man. Oh yeah. Bir.
Oh yeah.
Balonuri kokosini mokosini. Bum bum.
Kendi canlıma kendim girerim o zaman. Şöyle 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 YouTube prosu canlı yayında.
Lan lan lan.
Oh yeah man. Oh yeah.
Lan kanalıma gireyim. Şöyle. Arkadaşlar en son paylaştığım video bu.
Şimdi çeşmeye bak.
Bu videoya lütfen like atın. Bakın bu video en son paylaştığım videoya gelin like atın ya da bu videoya arkadaş.
Normal su.
Bak bu.
Bu. Bu arkadaşlar benim kanalım. Lütfen bu kanalıma abone olun ve like atın lütfen. Lan neden çıkıyorsunuz ya? Giriyorlar çıkıyorlar. Giriyorlar çıkıyor. Bakın canlı yayındayım.
Giriyorlar çıkıyorlar. Giriyorlar çıkıyor. Bakın canlı yayın. Giriyorlar çıkıyorlar. Giriyorlar çıkıyor. Bakın canlı yayın.
<laughs>
Giriyorlar çıkıyorlar. Giriyorlar çıkıyorlar.
Oha, ses kafama girdi. Bakın sadece Yesinle Uma
Hoje em dia é difícil encontrar uma menina que não trabalha no job, toda viciada em sentar, pedindo pix pros cara que é bigode.
jobi jobi Pix
Hoje em dia
Hadi arkadaşlar biraz YouTube izleyelim. Canıma like atın. Mana so.
Merhaba.
Merhaba, şu halı vardı. Oha. Ne? Ne? Şaka mı?
Mala fama, mala fama, se la pasan diciendo.
<sighs> Arkadaşlar bakın, bu da benim tabletlerin ikinci hesabım. Bakın. Böyle videolar paylaşıyorum. Ben yüzüm görseniyor. Bakmayın ya da. Ben şimdi bakın. No, Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar yüzümü göstereyim mi yoksa göstermeyeyim? Bir karar verin. Eğer canımda on kişiden fazla kişi olursa yüzümü gösteriyor. Anlaştık mı? Anlaştık mı lan? Anlaştık bence. Yüzüm. Yüzüm görsem.
Mala fama, mala fama, se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto una demanda.
Aha. Güzel. Ha arkadaşlar. Benim doğum günüm yedi Ağustos. Yani geçti. Ve benim doğum günümde bunu aldılar. Size ne aldılar? Bakın Nerf. Şöyle güzel bir. Bakın şöyle göstereyim Nerf'ü. Güzel bir böyle Nerf. Şöyle şurasını çekiyorsunuz bakın. Şimdi göstereyim baba. Şurasını çekiyorsunuz ve Vuruyorsunuz şöyle. Anladınız mı? Bakın. Şöyle çekip şöyle bakın, sizi vurayım mı? Sizi vurayım mı? Sizi vurayım mı? Yok, hayır, vurmayacağım. Telefonuma zarar gelir. Şöyle arkadaşlar, şimdi canlı yayınımızda sizle ne yapacağız? Yarım kalmış. Size ne? Yarım kalmış bilezik yapacağız. Şöyle açalım. Ah. Hayır, yok, kırılmamış. Sandım ki kırıldı. Na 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 na. Na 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 na. Arkadaş bakın. Şöyle bir bileziğim var. Şöyle bakın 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 şöyle. Şunu ben tamamlamak istiyorum ve ben bu seti tam olarak Azeri Azerbaycan manatıyla yedi manata aldım. Yani şöyle birçoğunu kullandım arkadaşlar. Şöyle. Birçoğunu kullandım ve arkadaşlar ben size yüzümü göstermeyeceğim. Ama neden? Nedenli bir sorun. Nedenli bir sorun. Çünkü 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 göstermek istemiyorum. Boş boş neden göstereyim? Hangisi hangisi bir YouTuber yüzümü göstereceğim bir beş K bir K yapın dese canlımda ya da bin kişi olunca yüzümü göstereyimse hemen herkes o canlıya girecek. Yani ben söylüyorum, hiç kimse girmiyor. Niye? Benim videolarım kötü mü? Yoksa iyi mi? Bilmiyorum. Yani arkadaşlar böyle bugünlük de bu kadar değil tabii ki de. Hala bir bakayım. Saat kaç? Aha, hala bir, bir on dakika falan da canlıdayım. on dakika sonra canlıyı kapatacağım. on dakika içinde kim girerse girsin. mister Beast bile girse şaşırmayacağım artık. mister Beast bile girmez çünkü. O kadar yani. Yani hiç, hiç sıfır abone, ha, sıfır abonesi olan bile girmeyecek canlıma. mister Beast ne alaka? Hiç kimse benim canlımı girmez. Çünkü hiç kimse benim canlımı sevmiyor ve beni sevmiyor. Herkes yalandan bana abone olmuş. Bugün de bunu öğrendim. Hiç kimse beni iyice takip edip iyice izlememiş, iyice bakmamış. O yüzden benim kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Ne? Ve hiç kimse bana inanmadı. Kalbim kırıldı. Dış dış kalbim kırıldı. Hiç kimse bana inanmadı.
Ve arkadaşlar canlımız bu kadardı. Son bir şey yapayım mı? Bu hiç. Bunu sonra yapacağım. Diğer canlıda yapacağım. Bunu koyalım yerine. Kapatalım. Arkadaşlar zar atalım mı? Zar zar. Zar zar. Bakın. Şöyle bir, bir zarım var. Kendim yaptım. Tabii ki de evde yaptım. Yani şu boş taşıydı böyle. Onu aldım. Azərbaycan manatı ilə əlli qəpiyə. Və özüm evdə düzəldi, düzəltdim. Baxın, indi altı gəlsə, altı. altı gəlsə beş dakika içinde canlımda bin kişiden fazla kişi olacak. Hı. Hiç. Ee, bir gelse beni seviyorsunuz. üç geldi. üç gelse beni sevmiyorsunuz. Lan altı geldi. Of. Ee, beş gelse beni seviyorsunuz. dört geldi lan. Ee, eğer altı gelirse kanalı kapatıyorum. Arkadaşlar güle güle, kanalı kapatıyorum.